Merhaba arkadaşlar, Bekçi Hocam kanalına hoş geldiniz. Ben Adem. Bugün sizlerle bekçilik yazılı sınavında çıkması muhtemel otuz adet fen bilgisi sorusunu cevaplarıyla inceleyeceğiz. Hadi sorulara geçelim. Sorulara geçmeden önce konularımıza bir bakalım. Maddenin halleri ve özelliklerinden üç, kuvvetten iki, ışık ve sesten iki, kimyasal değişimden iki, vücudumuzdaki sistemlerden bir, hücre ve bölünmelerden iki, insan ve çevreden üç, toplamda on beş tane soru gelmekte. Soru bir. Bitkiler hangi olay sayesinde besin üretir? Fotosentez. Soru iki. Oksijenli solunumda açığa çıkan maddelerden birisi su ise diğeri nedir? Karbondioksittir arkadaşlar. Oksijenli solunum dediği zaman besin ve oksijen girer bu sınıfa. Su ve karbondioksit olarak çıkar. Haberiniz olsun. Soru üç. Çizgili kaslarda üretilen insanlarda yorgunluk hissi uyandıran madde nedir? Arkadaşlar çizgili kaslarda oksijensiz solunum ve laktik asit üretir. Laktik asit de yorgunluk hissi verir. Cevabımız laktik asit. Soru dört. Herhangi bir besin zincirinde ilk basamağı daima hangi canlı grubu bulunur? Üreticiler bulunur. Soru beş. Bilinçsizce kimyasal gübre kullanımı doğrudan hangi kirliliğe yol açar? Toprak kirliliğine yol açar. Soru altı. Özel araç yerine toplu taşıma kullanımı neyi azaltır? Karbon ayak izini azaltır arkadaşlar. Soru yedi. Cisimleri durduran veya harekete geçiren etkiye ne denir? Kuvvet denir. Soru sekiz. Dünyadaki yer çekimi ayda kaç katıdır? altı katıdır. Soru dokuz. Bir cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfırdan farklı ise cisim hangi kuvvetlerin etkisindedir? Bu sorunun cevabı arkadaşlar sıfır değilse diyor, dengelenmemiş kuvvetler söz konusudur. Cisim hızlanır veya yavaşlar. Cevabımız dengelenmemiştir. Soru on. Cisimlerin hızları sayesinde sahip oldukları enerji türüne ne denir? Cisimler hızlarıyla kinetik enerji kazanırlar arkadaşlar. Cevabımız kinetik enerji. Soru on bir. Diş hekimleri kullandığı aletlerde ne tür ayna bulunur? Çukur ayna. Soru on iki. Cisimlerin yerden yükseklikleri ile sahip oldukları enerji türüne ne denir? Potansiyel enerji. Soru on üç. Gökkuşağı oluşumu hangi renk ışık ile gerçekleşir? Gökkuşağı oluşumu için beyaz renk gereklidir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Soru on dört. Astigmat tedavisinde hangi mercek kullanılır? Silindirik mercek. Soru on beş. Sesin genliği ne gösterir? Şiddeti gösterir arkadaşlar sesin genini. Soru on altı. Projeksiyon aletinde ne tür ayna kullanılır? Düzlem ayna kullanılır. Soru on yedi. Opak madde ışık kaynağından uzaklaştığında ne gerçekleşir? Gölge küçülür arkadaşlar. Soru on sekiz. Sesin tizliği veya pesliğini belirleyen özelliği nedir? Frekansıdır. Soru on dokuz. Depremin şiddetini ölçerken hangi ölçek kullanılır? Richter ölçeği.
Soru yirmi. Kuvveti ölçmekte kullanılan alet nedir? Dinamometredir. Soru yirmi bir. Atomun etrafında dönen yüklü taneciklerin ne denir? Nötron denir arkadaşlar. Soru yirmi iki. Farklı tür atomlardan oluşan ve saf olmayan maddelere ne denir? Karışım denir arkadaşlar. Saf olana bileşim, aynı tür diyorsa da arkadaşlar element olur bu. Soru yirmi üç. Hayvanlarda oksijenli solunumu hangi organeller gerçekleştirir? Mitokondri gerçekleştirir arkadaşlar. Tek hayvan için değil bitki için de geçerli bu durum. Soru yirmi dört. Grip hastalığına hangi canlı neden olur? Virüs arkadaşlar. Virüs bir canlı değildir arkadaşlar. Çünkü çekirdekleri, enzimleri ve ribozomu yoktur. E, sorularda bir tanesine canlı koyar, kafanızı karıştırmak için canlı der. Haberiniz olsun. Sorunun cevabı virüs. Soru yirmi beş. Gözle görülemeyen canlılara ne isim verilir? Mikroskobik canlı. Soru yirmi altı. Uzaktaki cisimleri görmemeye yol açan göz kusuru nedir? Miyoptur. Soru yirmi yedi. Erkek organdaki polenlerin dişi organın tepeciğine bulaşma olayına ne denir? Tozlaşma denir. Soru yirmi sekiz. Organeller hücrede farklı görevleri yerine getirirler. Buna göre ribozom organeli hücrede hangi görevi üstlenmektedir? Arkadaşlar ribozom protein sentezinden sorumludur. Yani protein üretimi yapar. Soru yirmi dokuz. Boşaltım sisteminde idrarın geçici bir süre depolandığı yere ne ad verilir? Arkadaşlar boşaltım sisteminde böbreklerde oluşan idrar mesaneye geçici bir süre depolar. Yani cevabımız mesanedir. Soru otuz. Hayvan hücrelerinde bölünmenin gerçekleşmesini sağlayan organel nedir? Hayvan hücrelerinde bölünmeyi sağlayan organel sentrozomdur. Çünkü iğ ipliklerini üreten organel olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar sınava çok az bir zaman kaldı. Ben de dört günde bir video atacağım elimden geldiği kadarıyla. Şunun da bilgisini vermek istiyorum arkadaşlar. Yazılı sınavda elli dahi yapsanız çağrılmama durumunuz var. Çünkü çok fazla talep var. Az alım olduğu için sıralama yapılacak. Daha fazla, daha düzenli, daha tertipli çalışırsanız diğer arkadaşlarınız önüne geçersiniz. Herkese başarılar diliyorum.